Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve yanımda arkadaşım Tahsin'le beraber Area elli birdeki bütün silahları bulma videosu çekeceğiz. Ee, bir kere bu videoyu çekmiştim ama atmamış, yani video çekilmemiş, bug'a sokmuş. Ee, o yüzden aralarda kayıtta mıyım diye bakacağım. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Tamam, kayıttayım, sıkıntı yok. Tahsin nereye gittin oğlum beş dakikada? Gel şuraya. Oğlum gel şuraya Tahsin. Bırak, Tahsin gitti gel. Neyse Tahsin şeydeyim, buradayım oğlum, burada. Öyle arkaya bak, buradayım ha. Şimdi gençler, e, silahların ilk alacağımız silahların ismini yukarı yazacağım. Bakalım, yine bakalım O B S kapamış.
Hüseyin, ben namazımı kılıyorum çok geç olmadan.
Tamam.
Tamam mı aşkım?
Tamam. Tamam. Ben gelirim.
Tamam mı anneciğim?
Tamam, videom bitince ben.
Bengü, seni Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmayacağım.
Tamam. Bir daha bakayım.
Abdülhamit Han.
Oğlum bakıyorum bak. Eğer olmazsa video biterim çünkü yirmi üçte sizin için video çekiyorum. Gel Tahsin. İlk önce e, Raygun'la başlayacağız. Yerini ve e, yerini ve e, ismini yukarı yazacağım ben söyle söylesem de söylemesem de. Bazılarının adları karışık, o yüzden yukarı yazarım. Sesleneme, sesleneme güzel. Tamam, buradan parkur yaparak yukarı çıkacaksınız gençler. Tabii ki size hızlı göstermek için ben yine hile açtım. Şimdi arkadaşım yine hileci Hüseyin diyecek. Yüzde bir milyon eminim. Kanka hileci olabilirim ama arkadaşlar için bunu unutma. Şimdi buradan da Raygun'ı alıyoruz gençler. Bakın hemen tekrar göstereyim. Kod var burada, kodu boş verin. Ha, ben geliyorum, sen yap orayı, beni orada bekle çünkü oradaki silah oradan gideceğiz. Bakın gençler, doğduğunuzda boş, ilk boşluktan atlayın, buradan gelin, düz gidin, bu kapıya gelin, bu kapıya. Sonra bu bilgisayarın kasanın altında bir tuş var, ona basın, gizli tuş. Sonra şu e, şu beyaz odada, gri odadan yana dönün. Buradan bir kapı var, buraya gidin. Burada e, şey var ama ben şimdi onunla uğraşmayacağım. Bazı, benim bazı aldığım silahlar Robux'lu. Bu arada ben de tüm silahların olması sebebi eskiden Robux yatırmıştım. Dolar yükseldi, dolar arttı, artık alamıyorum.
Eskiden iki bin iki yüz Robux'u yüz on T L'ye alan ben şimdi üç yüz otuz yedi T L olmuş. O yüzden artık kostümlerden Robux kazanıyorum. He bir de gel kanka, ben hep göstermeyi unutuyorum ya. Adamlar diyecek ki nerede lan bu diyecek. Sonra Raygun'u aldığınızdan buradan gelip bu exit tuşundan gidebilirsiniz. Tuşundan mı dedim ben az önce? Türkçem çok iyi. Sonra buradan bu yana buraya dönüyorsunuz. Bakın buradan bu kasaların içinde bu silah var. Bunu alın. Ee, bu arada video uzamazsa bir tane gizli silah var, onu da göstereceğim. Buradan atlayın, buradan alıyorsunuz. Gösterdim. Tamam, sıkıntı yok, gel Tahsin. Bir de buradan yerini göstereyim. Oldukça bayağı yer göstermeye çalışacağım. O yüzden kesmeler ya da kesmeler olmayacak. Hızlandırma olacak büyük ihtimalle. Bakın doğduğunuz yerden atladığınızda çıkıyor. Buradan düz gidin, düz gidin. Düz gidin, buradan gidin. Buradan ikinci yerde o kasaların arkasında gösterdim. Şimdi oranın karşısında yeşil bir yer var, tamam mı? Oraya gidin. Bu yandan kapıya dönün. Bakın şu yerin karşısından buradan yana dönün. Buradan canavar çıkarsa öldürün. Merdivenlerden çıkın. Tony'nin odasının yanına dönün. Ve buradan da böyle gittiğinizde nerede? Ha, buradan da böyle gittiğinizde burada pompalı var. Adını yukarı yazarım montajlarken. Tabi bu videoyu direkt çektiğim gibi montajlayamam çünkü saat yirmi üç falan. İşte burada da bir yer var. Burası gizli bölme. Burayı anlatmayacağım. Ben silahları anlatıyorum. İşte burada silah var, alın. Bakın şu merdivenler çıkıyorsunuz Sony'nin odasından, yanındaki merdivenlerden buraya geliyorsunuz. Buradan şu odada silah var, alın. Sonra geri dönün. Merdivenlerin karşısında bir yer var. O yerden gizli kapı var, onu açın. Tahsin nereye gitti? İşte oradan girin, bunu alın bakın. Şu düğme turuncu. Tahsin mutfağa gelsene. Buradaymış. Tamam, sonra onu alın, buraya gelin. Buradan girin. Canavarlar dolmuş bu arada buraya. Buradan girin. Ee, buraya girmeden önce bakayım. Buraya girmeden önce buraya yapacaksınız. Birazcık canınız gidecek. Burayı off yapın. On yapmayacağım. Off gerekiyor. Off yaptıktan sonra buraya gelin. Buradaki silahı alabiliyorsunuz. Tahsin çalıştırmayacağım değil mi? Tamam. Silahların altları yukarıda ve ana bölgeleri de. Buradaki silah aldığınızda da buradaki silah alınıyor.
Gel. Bakın işte oradaki silah da bu, şekillerine gerek yok. Siz zaten alınca görürsünüz. En güçlü silah gençler size söyleyeyim direkt Raygun. Sonra buradan yana dönün. Şimdi bu Sonic'in odasına gireceğiz ama Sonic'i ilk öldürün. Sonic'in odasına girin. Şurada bir vent var. Bu ventten içeri gireceğiz.
Aa, ben orayı,
Ventten içeri girip merdivenlere çıkacaksınız.
ben orayı biliyorum.
Tamam çağır. Sonra merdivenlerden çıktığınızda böyle bir yer gelecek. O böyle bir yere geliyorsunuz. Burada zehirli gazlar var. O yüzden canınızı götürüyor. Hemen şu atom yerinden birinci dönüşten dönün. Buradan gelin. Burada M P beş silahı var. Ben hemen içeceğimi içeyim. Robux'lu içeceği. Lan çıkamıyorum ben. Buradan gidip de buradan çıkabilirsiniz. Bu arada e, buradan da giriliyor.
Baba bana ne zaman yapmasın?
Bakın. Aga be, Tahsin öldü. Buradan da giriliyor. Bir de burada e, Robux'unuz yoksa ve canınızın gitmemesini istemiyorsanız e, yukarıdan yukarıda bir tane yeşil e, yukarıda durur, hemen size göstereyim.
Aa, Roblox çok pahalı oldu. Ne yapıyoruz artık? Biraz detaya kal. Dolar
Orada zehirlenmek istemiyorsanız gençler size bir yer göstereyim. Orada zehirlenmek istemiyorsanız hemen nerede o? Orada zehirlenmek, zehirlenmek istemiyorsanız Game Pass bölümünden girip şu bedava şeyi alabilirsiniz. Böylece zehirlenmiyorsunuz. Ama benim içeceğim olduğu için bunu alsam ne almasam da içecek sürekli dolduruyor. Sonra yine gelin öteki silah gösterelim. Buradan aşağı atladınız mı? Sonra gelin şu asansöre binelim. Nasıl? Asansörden aşağı inelim. Oha! Tamam, burada canavar çıkmıyor genellikle. Buraya değil, buradan dur. Geçe bakın, asansörden geliyorsunuz buradan böyle gidiyorsunuz, buradan böyle, buradan böyle gidip, yok lan yanlış, buradan bir geri girelim, buradan buraya, buradan buraya. Sonra bu silahı da alabiliyorsunuz. Burayı ben tam gösteremem zaten, göstermemin imkanı yok. Siz arayıp bulursunuz, çok oda yok zaten. Tahsin asansöre gel. Lan sen buradaki silahı almadın sen yani asansör. Oha sen beni asansörde mi bekliyorsun? Evet. Oha bak ateş edeyim mi lan? Lan senin ne onun varsa benim de bunun var. Lan ne oluyor ha? Asansörden geri çıkabilirsiniz bu silahı aldığınızda. Sonra her yerdeki kapıyı kapatmış, açmış. Sonra aldıktan sonra geri dönün böyle. Bakın oradan gelin ya da buradan atlayın yine gelin böyle.
Tahsin kurtarıyorum dur. Tamam. Şimdi burada silah var mıydı Tahsin? Vardı. Sonra buranın en sonuna gelin bakın. Oradan atlıyorsunuz. Buranın en son yoluna geliyorsunuz. Burada çok canavar dağılıyor. Dikkatli olun. Sonra buradan geldiğinizde buradan çıkın. Raylardan. Sonra gelin. Şuraya gelelim Tahsin gel. Şuraya giriyorsunuz. Bakın. Şu oda hemen. Slenderman'in yanındaki oda burası. Şurada da delik olan burası. Sonra geliyorsunuz, buradan açıyorsunuz. Burayı açmak için şurada gizli bölme var. Buradan açabiliyorsunuz. Arkadaki kapı açılmıyor demedi. Buradan gel lan. Buradan ben kapatmış mıyım açayım. Böyle bug yaparak da açabiliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Buradan bakın. Buradan atlayarak sonra buraya zıplıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Ben hiç uğraşmayacağım. Ha dur, buraya giremiyoruz. Dur kanka, buraya en son göstereyim. Burası normalde kartla giriliyor.
Üstüme istedim.
Sonra Armor ikiye geliyorsunuz. Bakın atlayın direkt, oraya gitmeyin. Orası kartla açılıyor. Armor ikiye gelin, buradan atlayın. Buradan armor alın. Canınızı daha fazla çoğaltıyor diyebiliyor. Geri dönün. Geri dönün, sonra ofise gidin. Ofise yazan yere gidin. Buradan açın. Buradan kırmızı kartı alın. Mesela ben alamıyorum çünkü yukarıdaki kapı açık. Eğer sizde yukarıdaki kapı açık değilse alınacak. Sonra geri yukarı, canavar burada. Bu arada buranın canavarı biraz tehlikeli. Oradan kartı aldıktan sonra Armor bir'e girip açın ve bu silahı alın. Şimdi oh! Ölmedin değil mi Tahsin?
Bu neydi ya? Bu neydi ya?
Şimdi ee, bir sadece ee, neydi? Kanalizasyondaki silahlar kaldı diye biliyorum. Gel kanalizasyona da. Dur buradan girmeyin kanka, burayı en son gösteririz. Geri çık oğlum. Burayı çıkarken göstereyim. Her yeri göstermemiz önemli ya, o yüzden. Bir şey mi yaptın? Gel. Gel kanka. Gel. Oğlum o ha. Ha sansürlü gözüktü ya. Ben de heceleyerek yazmam lazım. Gel. Kanka orayı gösteririz çıkarken. Boş ver. Her yeri göstermeye çalışıyorum ben.
Ve orası kanalizasyona gidiyor. Ya oradan kanalizasyona gidin ya da doğduğunuz yerden böyle düş. Doğdu, doğun buradan delikten atlayın, buraya gidin. Buradan buraya gidin. Buradan yine kasının arkasında düğme var, onu açın. Şimdi burada gri odaya giriyorsunuz. Bu gri oda deliler odası. Ne demek istemiyorum öyle. Ve bu odadan çıkın. Burada genellikle canavar oluyor. Sonra buradan buraya dönün. Burada da canavar oluyor. Bunu öldürün. Sonra şurada bir tane silah var. Bunu alın. Kasada hiçbir şey yok. Ona bakmanıza gerek yok. Boş. Sonra o silahın hemen karşısındaki hapis, hapisin yanındaki hapiste bir yer var. Oradan vent var. Oradan da vent atlayıp girebilirsiniz. Ya da az önceki gittiğimiz yerden de girebilirsiniz. Buradan da girebilirsiniz. Ama buradan girersiniz artı o pistolü almış olacaksınız. Sonra buraya gelin. Buradan gelin. Bakın bu kanalizasyondan bu silahı alın. Hemen ben uçarak çıktım. Buraya kanalizasyona giriyorsunuz. Buradaki buna değmeyin. Buna değerseniz ölürsünüz. Sonra oradan girip silah alıyorsunuz. Tahsin gel. Gel Tahsin. Sniper'ı göster. Sonra e, A K kırk yediyi gösteririz. Buradan gidin sonra bu merdivenlerden çıkıp buraya gelin. Bu kapıyı kapalıysa açın, gidin sonra buradan. Buradan açın, buradan girin. Buradan da A W P var. Bence A V M ama. Tahsin hileyim bak. O kapıdan hile açıp geçtirme beni. Tamam, hile açıp geçiyor. Tamam mı Tahsin kaşını? Oğlum bak hile açacağım bak şimdi. Geçtim onu. Ah gördün mü? Burada da A W P var gençler. İşte buradan girip buradan geldiğinizde A W P var. Aa canavar canavar. Korktum lan. Buradan çıkın. Gelin. Bu merdivenlerden inin. Buradan girin. Buradan düz gidin. Yol tarif ediyor gibi. Burada burada bir badge var. Gizli badge var. Biz badge göstermiyoruz. Silah gösteriyoruz. Badge isterseniz onu da gösteririz de bir Tahsin bırakmıyor. Yani sonra buradan işte merdivenlerden inip oradan gelip buraya gelin. Sonra buraya geldikten sonra bu odayı açın. Bu odada, bu odada bir kasa var. Kodu girin. Kod her yerde aynı. O on dokuz, on dokuz kırk yedi. Ne yapıyorum? Bak iki kere tıklıyorum. Ya Tahsin arkamda canavar doğacak. Vurur musun şurada canavar? Kodu de, şey yazarım gençler. E, açıklamalara. Ve buradan da A K kırk yediyi alıyorsunuz.
Aslında orada benim kalacağımı sandın cidden. İşte yeri gösterdim, anlarsınız artık. Şimdi Tahsin orada bir silah yok, gel buradan gidelim. Yok lan, burada da silah yok değil mi? Tamam. Burada silah var mıydı? Yoktu lan. Yoktu yoktu, gel hatırlıyorum. Dur ben bir e, envanterime bakayım aldı, almadığımız silah var mı diye. Kanka. Kanka bir silah almayı unuttuk, onu da alalım. Gençler bir silah kaldı, sonra silahların özelliklerini göstereceğim. Tahsin tabi o kapıyı tutarken benim buradan geleceğimi tahmin etmedi. Tahsin bak karşım, ben beyinsiz bir insan değilim bak. Beyinsiz olsaydım iki saat orada uğraşırdım zaten. Ben buradan çıkın ya da girin. Son silahımız kolay zaten, buradan çıkın buradan. Sonra deyin ki bu çiki kimdir lan çiki? Öldürün. Bu arada öldüğünüzde bütün silahlarınız gidiyor. Buradan girin. Sonra buradan bakın. Şu zehirli yerden M P beş aldığımız yerden gidin. Dur ben iyice göstereyim. Hiç vermeyin. İşte e, burada doğduysanız oradan atlayın, düz gelin. Şu e, yeşil odanın yanındaki odadan girin. Sonra buradan gidin. Sonra Son, Sonic'in odasına, Sonic'in odasının yanında bir oda var. Oradan girin. Buradan da bu kaç M on dördünüzü alın. Son iki şey göstereceğim bunlar için. Gel kanka, iki şey göstereceğim. Ben senin arkandayım, arkanda. Heh. Ee, silahlarınızı güçlendirmeyi göstereceğim. Gel. Tahsin. Alo. Ya. Tamam gel, öldürdüm, gel. Korkma gel. Oğlum neredesin? Öldün mü? Kim neredeymiş? Tahsin. Alo. Buraya mı girdin? Oğlum aramam bak seni. Neredesin? Oğlum neredesin? Adam gitmiş.
A few moments later.
Neyse. Daha kapının önünde. Gençler biz geri dönelim. Buraya girmeyin. Ben Tahsin'i aramak için girdim. Tahsin silah güçlendirmeye gitsem ben geliyorum. Gençler Sonic'in odasında yeni burada M on dört var, gösterdim zaten. Bu odanın da yanında da ise buradan gittiğinizde Buradan düz gittiğinizde, buradan geldiğinizde buradan da silah güçlendiriyorsunuz. Tahsin ben gösterecektim ama sen bir güçlendirmeseydin. Tahsin video içinde etmek istiyor galiba. Videoda çok montajlayacağım bir şey olmadı, o yüzden montaj beklemeyin benden. Sesim az geldiyse onları montajlarım. Tamam geldi gençler Pop Ray'dan. Hem silahlarınızın mermisini arttırıyor, ateş etmeyi arttırıyor, bir de gücünü arttırıyor diye biliyorum. E, yine en güçlü güçlendirilmiş silah Raygun. Şimdi size nereden mermi alabileceğinizi göstereceğim. Ben bunu göstermesem oyunu ya tekrar bütün silahların gidip tekrar almanız lazım ya da bu mermiyle. Bu arada bu mermiyle bütün silahlarınız tekle donuyor, oluyor. Sesim birazcık kötü geliyor olabilir, hastayım dedi, hastayım dememişim de. Sonra bakın buradan indiğinizde, bakın buradan atladığınızda, buradan düz gittiğinizde yanda bir ada var bakın. Buranın gizli düğmesi de bilgisayarın altında. Buradan açın onu. Sonra buradan gidip bu mermileri alın. Mermilerimiz büyüdü. Son olarak size bazı silahların özellikleri var, onu göstereceğim. Ay! Abi! Armor almasaydım o. Armor almasam ölüyormuşum. Bir de benim iki kat canım var ya Tahsin. Ben e, parayla iki kat can almıştım.
Oğlum annen kumandayı nereye koymuş kız?
Bilmiyorum baba. E, işte şimdi silahların özelliklerini göstermeye geldi. İlk önce M on altı A iki'de bu e, üç tane hali var bunun. F'ye dön. Teşekkür ederim kapıyı kapattığım için. F'ye basınca e, orada iki işareti çıkıyor. Bir daha F'ye basınca, e, basınca bombalama atıyor. Bomba atıyor. Gençler gelin bak, video bitiriyorum. Gelin. Aga be. Kimse gelmedi. Neyse adam belki gelmiş gibi gösterelim ben. Aa yanıma geç. Üçlü dursun. Ben videoyu bitirmedim. Nereye gidiyorum? Burada mı bitti? Ne yapıyorsun oğlum? Tamam bak şimdi gençler biliyorsunuz işi ne yazacaksınız chat'e? Abone ve like.
Bebek yapıyorum.
Demek kimse gelmeyecekmiş.
Ya yapma ya.
Aga be. Yine yangınlar yine. Neyse. Ee, bir abone ve like e, tuşuna e, bas der misin Tahsin'im? Basın der misin?
Aga be, kimse chatte abone ve like atmayı unutmayın dedi. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşımın linki aşağıda, abimin linki de aşağıda. Onlara da abone ve like atın. Görüşürüz.